Orthosurgical açı kılavuz sistemi hem total kalça ameliyatlarında asetabular komponentin yerleştirilmesinde hem de pedikül vidalarının e, omurgaya atılmasında cerrahi sırasında kişiye e, uygun ve doğru açıda yerleştirilmesini sağlayan bir sistem. E, bu açı kılavuz sistemi yarım küre mantığıyla aslında çalışıyor. Aletler üzerinde cerrahi zeminin iz düşümünü bunun üzerine aktarıp bunun üstünden açı ölçümü yapıyoruz. E, OSAX dediğimiz Orthosurgical açı kılavuz sistemi kalça protezi sırasında tutucu guide'lar üzerinden e, ve omurga vidalamasında ise tornavida üzerinden e, ölçüm yapıyor. Parçalarına tek tek bakacak olursak e, birbirine dik olarak konumlandırılmış iki tane açı ölçüm kanalından oluşmakta. Bu açı ölçüm kanallarının üzerindeki e, açı noktaları beşer derecelik açıyla ölçüm yapmakta. Hem X zemininde hem Z zemininde aynı anda iki taraflı ölçüm yapılabilmekte. Dijital e, hale dönüştüreceğimiz e, açı kılavuz sisteminde ise bunların üzerindeki e, açı ölçüm sensörleriyle yaklaşık sıfır nokta bir derecelik bir e, ölçüm hassasiyetiyle eş zamanlı olarak açı ölçümü yapılabilecek. Bunun dışında bir adet artı şeklinde kanalların aynı anda hareket etmesini sağlayan, birbirine bağlanmasını sağlayan bir alt tabla sistemi var. Alt tabla X ve Z eksenindeki açı kanallarının sıfır ile yüz seksen derece aralığında hem hareketini sağlıyor, hem guide merkezleme yuvasıyla birlikte tornavida ya da guide üstünden ölçüm yapacağımız aparatın e, merkezde kalmasını sağlıyor içerisindeki conta sayesinde. E, dijital açı kılavuz sisteminde, dijital OSAX'ta ise burada e, su terazisi yerine e, jiroskop sensörü yerleştirilerek e, yere paralelliğin görülmesi sağlanıyor. Mekanik açı kılavuz sisteminde su terazisi ile açı kılavuzunun yere paralelliği teyit edilebilirken dijital açı kılavuz sisteminde bu jiroskop sensörü sayesinde sağlanacak. E, bu yere paralellik bizim açı ölçmemizde baz alacağımız noktalardan aslında en önemlilerinden bir tanesi. Orthosurgical açı kılavuz sistemi hem total kalça protezlerinde asetabular açının anteversiyon ve inklinasyonunu ayarlamakta hem de skolyoz cerrahisi gibi rotasyonu olan e, omurga ameliyatlarında pedikül vidası ayarlamakta, pedikül vidasının açısını ayarlamakta kullanılabilecek bir sistem.
Kalça protezlerinde bu sistemin kullanılması kalça protezinin ucuna bağlanan guide sistemi üstünden açı ölçümü yapılıyor. Aslında burada acetabulumdaki açıyı ölçmek için aynı iz düşümü guide sistemi üstünde, orthosurgical açı kılavuz sistemi üstünde oluşturuluyor. Bu guide sistemi üstünden açı ölçümü rahatlıkla her iki yönde, hem X ekseninde hem Z ekseninde iki yönde de aynı anda açı ölçümü yapılıp buradan açıların değeri belirlenebiliyor. Burada Orthosurgical açı kılavuz sisteminde mekanik kısmında e, yere paralelliği sağlamak için su terazisi kullanıyoruz. O yüzden alt tablada su terazisi haznesi var. Dijital açı kılavuz sisteminde ise bunun yerine jiroskop sensörü kullanarak yere paralellik sağlanıyor. Yere paralellik sağlandıktan sonra açı kılavuz sistemini e, omuzu gösterecek şekilde yan yatan bir hastada e, ayarlaması, önce inklinasyon sonra anteversiyon açısının ayarlaması yapılabiliyor. Bunun dışında ameliyatlarda sadece lateral pozisyon değil, supin pozisyonda kullanılabiliyor. Bu supin pozisyonda ise e, hastanın yattığı pozisyona göre supin pozisyon aparatını yerleştirip bunun üzerinden açı kılavuz sisteminin yere paralelliği sağlanıyor. Yere paralelliği gördükten sonra yine açı ayarlaması yapılarak anteversiyon ve inklinasyon açıları ayarlanarak ameliyat sonlandırılabiliyor.